Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir çörek tarifimle geldim. Yapılışı oldukça kolay ve çok lezzetli bir tarif. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle yoğurma kabına yarım paket yaş mayayı ufalıyorum. İçerisine ilave ettikten sonra bir yemek kaşığı dolusu toz şeker, bir su bardağı dolusu da ılık sütümü ilave ediyorum. Dilerseniz aynı aşamada bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. Şeker ve maya eriyinceye kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz elli milimdir. Şeker ve maya eridikten sonra içerisine iki yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde yoğurdumu ilave ediyorum. Bir tane yumurta akını da içerisine ekledim. Hemen eklemiş olduğum malzemelerimi hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kullanacağınız yoğurdun ve yumurtanın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Unumun büyük bir bölümünü ilave edip bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde de tuzumu ekledikten sonra hamurumu karıştırmaya başlıyorum. Çöreğin hamuru için toplamda dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm her evde bulunan standart iki yüz milim su bardağıdır. Hamurumuz oldukça yumuşak, hafif ele yapışan bir kıvamda olması gerekiyor. Bu çöreğimizin ne kadar yumuşak olmasını sağlayacaktır. Ben hamurumu yoğururken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak ilave edebilirsiniz. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağını ekleyerek hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumun içerisine yaklaşık yüz gram kadar beyaz peynirini rendeledim. İçerisine ekledikten sonra bir tutam maydanozu da ince ince kıydıktan sonra hamurumun içerisine ilave ediyorum. Dilerseniz aynı ölçüde lor peyniri de kullanabilirsiniz. Hamurun kıvamı oldukça yumuşak. Hamuru hazırladıktan sonra hemen üzerini streçle kapatarak oda sıcaklığında yaklaşık bir saat kadar hamuru mayalandırılması için bekletiyorum.
Hamurum bir saatin sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Hemen hamuru hamur, e, hamur kartıyla hızlı bir şekilde toparlıyorum. Yumuşak, ele yapışan bir hamur. Hemen kullanmış olduğum tepsimin içerisine yağlı kağıt yerleştirdim. Hamurumu hemen tepsimin içerisine ilave ediyorum. Bu aşamada kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Elimi sıvı yağ ile yağladıktan sonra hemen hamurumu tepsimin boyutuna göre açarak inceltiyorum. Üzerini kapatıp tepsi mayasında en az on beş dakika boyunca bekletiyorum. Tepsi mayası almış olan çöreğimin üzerine bir tane yumurta sarısını kenara ayırmıştım. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ilave ettikten sonra fırça yardımıyla çöreğimin üzerine yumurta sarısını özenle sürüyorum. Kavrulmuş susam ile serpiştirdikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fansız fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar çöreğimi fırına gönderiyorum. Yaklaşık yirmi beş dakikanın sonunda çöreğimi fırından aldım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi gerçekten çok güzel oldu. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Çöreğin ilk sıcağı çıktıktan sonra keskin bir bıçakla dilimlere ayırarak servis edeceğim. Pamuk gibi yumuşacık olan bu şahane çöreğimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin.
Sizlere hemen iç dokusunu daha yakından göstermek istiyorum. İçerisinde herhangi bir hamurlaşma meydana gelmedi. Göz göz olan yumuşacık pamuk gibi bir çörek tarifi oldu. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.